O videolardaki bilgilerle ilgili size hazırladığım notlara başlayabiliriz. Hemen şöyle başlayalım. Çocuk haklarına yolculuk yapıyoruz. İlk önce temel haklarımızdan bahsedelim. Sonra da bizim çocuk olarak sahip olduğumuz haklarımızdan bahsedelim. Kaç yaşına kadar çocuğuz ondan bahsedelim. Zaten bunlardan kısaca insan hakları derslerinde bahsetmiştik. Şimdi bir de burada bir tekrar yapmış olalım çocuklar. Şimdi temel haklarımız deyince insanlar doğdukları andan itibaren ten rengi, yani sen siyahsın sen beyazsın demeden, dili, yani sen Türkçe konuşuyorsun sen İngilizce konuşuyorsun demeden, inancı, yani sen şuna inanıyorsun sen inanmıyorsun demeden, ırkı, cinsiyeti, kadın erkek demeden, düşüncesi ne olursa olsun bazı haklara sahiptir. İşte bu haklardan her ne olursan ol vazgeçilmez hakların, bunları öğrenmen gerekiyor. Şimdi ilk olarak ne hakkımız varmış bakalım. İlk ve videoda dediği gibi en önemli hakkımız yaşama hakkımız. Yani senin yaşama hakkını, nefes alma hakkını hiç kimse ama hiç kimse elinden alamaz. Sonra düşüncesini, bunu anladığımıza göre düşüncesini açıklama hakkı. Yani mesela senin hakkında bir karar alınsın ya da alınmasın. Senin o konu hakkında bir fikrin var. Sen bu fikrini özgürce ifade etme hakkına sahipsin. Hiç kimse sana kalkıp sus diyemez. Sonra bunu da anladığımıza göre bir devletin vatandaşı olma hakkı. Mesela ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Bu benim bir hakkım. Herhangi bir suç işlemediğim, devlete karşı bir suç işlemediğim takdirde kimse beni bu hakkımdan ne yapamaz? Alıkoyamaz. Bunu da anladığımıza göre isme sahip olma hakkı. Yani sen doğduğun zaman annen ve baban sana bir isim koymak zorunda. Devlet de sana o ismi vermek zorunda. Bu senin yine temel, vazgeçilmez, devredilmez bir hakkın. Sonra eğitim hakkı. Nedir? Sen doğduktan sonra belirli bir yaşa geldiğinde okula başlayıp belirli bir yaşa da kadar da okullarda olma hakkın vardır. Neden? Çünkü bu senin temel hakkındır. Devlet ve ailen sana bunu sağlamak zorundadır. Sonra sağlıklı bir çevrede tabii ki de yaşama hakkın, seçme ve seçilme hakkımız, tabii ki de seçme ve seçilmenin belirli yaşları var. Bunlar da yine vazgeçilmez hakkımız ve sadece bize ait olan haklardır. Bir başkasına devredemeyiz. Devam edelim. Temel hak ve özgürlüklerimiz bakın anayasa ile güvence altına alınmıştır. Ne ile anayasa, ne ile güvence altına alınmıştır?
Anayasa. Bunu unutmayacağız. Biraz önce gördüğümüz büyük kitap var ya, bizim birçok hakkımızın yazdığı, devletin e, bütün sözlerinin yazdığı şeye biz anayasa diyoruz. Ve temel hak ve özgürlüklerimiz de bu büyük kitapta yer alıyor. Güvence altına alınmıştır. Bu haklar bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Türkiye tarafından da onaylanan, bak bin dokuz yüz kırk dokuzda Türkiye'de onaylamış, onaylanan İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde belirtilmiştir. Şimdi ben böyle söyleyince siz yabancı bir şeymiş gibi algılamayın bunu. İnsan hakları, bak insanın hakları ile ilgili bir beyanname, yani yazı, yani bir anlaşma gibi düşünün. Bunu tüm ülkeler imzalıyor. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında tüm ülkelerle beraber Türkiye'de imzalamıştır bunu. Ee, yani temel hak ve özgürlüklerimiz, biraz önce saydıklarımız var ya, yaşama hakkı, düşünceni ifade etme özgürlüğü, eğitim hakkı, sağlık hakkı, işte bunlar Türkiye tarafından da onaylanmıştır. Yani sen Türkiye bunu, yani devlet bunu yapmadığı zaman sen devlete karşı dava bile açabilirsin. Ee, insan hakları evrenseldir. Evrensel ne demek? Tüm dünyada kabul edilen şeyler demek. İnsan hakları da tüm dünyada kabul edilmiştir. Tüm insanların bu haklar, bu haklardan yararlanması bireylerin, toplumların ve insanlığın gelişmesini sağlıyormuş. Bakın çocuklar. Devam ediyorum. Şimdi başlayalım çocuk haklarına. Tüm insanlar için en önemli hak, biraz önce videoda da söylemişti, yaşama hakkıydı. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin ilk maddesi. Hani şu biraz önceki maddeler vardı ya, e, Türkiye'nin de bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kabul ettiği, bakın evrensel, tüm dünya için kabul edilen neymiş ilk maddesi? Bakın, bütün insanlar özgür, onur ve hakları yönünden eşit. Yani hiçbir şekilde ayrım yapılmıyor. Bu şekilde doğarlar şeklindedir. Herkes aynı haklara sahip olarak doğmaktadır. Her ne kadar on sekiz yaşına kadar herkes çocuk sayılsa da, kaç yaşına kadar çocuk sayılıyormuşuz? Bakın, on sekiz yaşına kadar herkes çocuk sayılsa da çocukların da ayrıyeten çeşitli hakları varmış. Bakalım şimdi o çocukların haklarına ve çocuk hakları ile ilgili de bir sözleşmemiz var. Neymiş bu sözleşmemizin adı? Bakın, çocuk haklarına dair sözleşme. Kaç yılında kabul edilmiş? bin dokuz yüz seksen dokuz. Tüm dünya çocuklarının sahip olduğu haklar bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kabul edilen çocuk haklarına dair sözleşme ile güvence altına alınmıştır. Bu sözleşmede tüm çocukların sağlıklı bir çevrede yaşama, Eğitim alma, oyun oynama, sevgi, saygı görme, korunma, anlayış görme gibi hakkı olduğu belirtilmiştir. Bakın, bu çocuk hakları ile ilgili sözleşmenin adı neymiş? Çocuk haklarına dair sözleşme. Tüm dünyada ne zaman imzalanmış? bin dokuz yüz seksen dokuzda kabul edilmiş. Türkiye'de ve bin dokuz yüz doksan yılında da ülkemiz bu sözleşmeyi imzalamıştır. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin Türkiye'de uygulanması ve takibinden, bakın sizin bu haklarınız var. Eğer bu haklarınızı kullanamazsanız bu duruma kim el atıyormuş? Bakın, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı sorumluymuş. Ve bizim ülkemizde de tüm dünyada yirmi Kasım günü tüm dünyada Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmaktadır. Çocuk hakları ile ilgili konuşacaklarımız bu kadardı. Senin farklı fikirlerin varsa lütfen yorumlara yazmayı unutma. Kendine çok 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 iyi bak. Çocuk haklarını bil ve kendi haklarını da diğer arkadaşlarının haklarını da koru. Siz varsanız geleceğimiz de var. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.